Devam ediyoruz efendim. Denizli'ye gideceğiz şimdi. Denizli'de bugün hava sıcaklığı on dokuz dereceye kadar yükseldi. Şimdi ama e, haberimizin konusu bu değil. Malum hava sıcaklıkları yükselince vatandaşlar da kendilerini dışarıya attı. Kentin en işlek meydanlarından birisi olan Delikli Çınar Meydanı'nda adeta iğne atsanız yere düşmeyecekti. Gazi Mustafa Kemal Bulvarı öyle. E, Bayram Yeri Meydanı o şekilde. Pandemi kuralları ne yazık ki hiçe sayıldı. Denizli'ye gidiyoruz.
Mesafe kuralları hiçe sayıldı. on dokuz dereceye çıkan hava sıcaklığı rehavet oluşturdu. Kentte on beş Temmuz Delikli Çınar Şehitler Meydanı, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, ikinci Ticari Yolla Bayramyeri Meydanı'nda bazı banka şubeleri önünde işlem yapmak isteyenler yoğunluğa neden oldu. Aileleriyle açık alan ve parklarda gezen Denizlililer ayrıca mağazalardan alışveriş yaptı. Vatandaşların birçoğu maske takarken bazılarının ise maske ve sosyal mesafe kurallarına uymadığı görüldü. Trafik akışında ve otobüs duraklarında da hareketlilik yaşandı. Ana arterlerdeki araç yoğunluğunun ara yollara da sirayet ettiği gözlendi. Polis ve zabıta ekipleri vatandaşları sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına uymaları konusunda uyardı. Çeşitli noktalarda denetim yapan polis, kurallara riayet etmeyenlere ceza uyguladı.
Doğru bulmuyorum şahsen. İşi olmayanlar da dışarı çıkıyor ve bu doğru bir şey değil. Şu an zaten öğrenciler için de çok zor bir durum ve buna rağmen duyar göstermiyorlar. Çok ciddi bir işi olmadığı sürece herkes evde kalmalı.
Havalar ısınınca e, her taraf kalabalık olmaya başladı. Yani Denizli'ye tek tek şey söyleyeceğim şey, herkes evinde kalsın. Bu virüsü bir önce yenmemiz gerekiyor. Böyle sokaklara çıkarak bu virüsü daha da fazla yayarız. Yani Denizli evde kal diyorum.